Ediz ile Atlas'ın maceraları.
Ben bugün sucuklu pizza yapacağım.
Evet, biz bugün sucuklu pizza yapacağız değil mi oğluşum? Çünkü Ediz sucuklu pizzayı çok seviyor. Başka içinde bir şey sevmiyor. Hadi o zaman başlayalım.
Hadi.
Ediz bu işi çok güzel yapıyor ya. Oo, hamurumuzu da yaptık. Şimdi tepsiye koyduk. Şimdi Ediz sosunu yapacak.
Sos yapalım.
Harika. Minik şefler pizzayı yapıyor.
Bir kere yiyebilir miyim?
Annem onu sonra ye, pişsin öyle, tamam mı? Hadi koy. Pişmeden ye. Evet.
Fırına koyacağım ben.
Tamamdır. Bu oldu. Artık fırına gitme zamanı. <laughs> Evet, bizim pizzamız pişti. Çok da güzel oldu.
Düşüreyim mi?
Şimdi düşürme. Şimdi bunu yeme zamanı.
Tamam. Burada bir tane.
Ki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.